Herkese selamlar. Bugün babamın 2000 model BMW 520 E39'unun yürütme ve bakım maliyetlerini, yedek parça fiyatlarını, aldıktan sonraki masraflarını konuşacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. BMW E39 parçası bulunabilen bir araba her şeyden evvel. Onun yanı sıra yan sanayi ve OEM dediğimiz, yani Original Equipment Manufacturer, yani fabrikaya parça üreten parçaları da hala bulunan bir model. Ben daha doğrusu babam 2023'ün Ocak ayında aldıktan sonra, Erzincan'dan Kocaeli'ye geldikten sonra bu otomobil Bostancı Sanayi'ye götürdüm. Belki bilenleriniz vardır, BMW'ciler bilir. Bostancı BMW konusunda Anadolu yakasında görüp görebileceğiniz ideal ve parçası bulunabilen sanayilerdendir. Ustaları nam yapmıştır. F kasalar, E kasalar. O konuda, o yüzden daha doğrusu Bostancı'ya götürdüm. Aldığımda 4 disk 4 balatasın, daha doğrusu 4 diskinde titreme vardı. Frene bastığınız zaman bir titreme yapıyordu araç. Onun için gitmiştim ama dediler ki öncelikle bir genel kontrol yapalım. Ne var ne yok bir görelim. Ona göre bir fatura maliyet çıkartırız. O gün gittiğimde sadece frenler değil, soğutma sisteminde de bazı eksiklikler olduğunu gördük. O gün gittiğimizde yine aynı şekilde ön takımda da problemler vardı. Araba biraz yolda geziniyordu. Bunların detaylı listesi aklımda değil ama şöyle kabataslak söyleyebilirim. Ön takımdaki Z-rodlar, salıncaklar, burçlar, bunların çoğu değişti. Ön takım değişti. 4 disk 4 balatası değişti. Onun haricinde M50 motorlar sıcak sevmez, hararet problemi yapar. Onun ana sebebi de fan termiğidir. Daha doğrusu fan termiği fanı harekete geçiriyor. Fan termiği, radyatör davlumbazını ve radyatörü hepsini değiştirdik. Radyatör patlaktı, su kaçırıyordu. Fan termiğimizi bir ayar yapmışlar. Kışın çalışır çalışmaz bile fan çalışıyordu yani. Ocak ayında hava eksideyken bile fan çalışıyordu. Önceki sahibini aradığımda ben onu hararet yapmasın diye o şekilde ayarlamıştım dedi. Ben de öyle istemedim. Sıfır fan termiği buldum ki fan termiği E39'ların civalıdır. Civa belli bir yıldan, kilometreden sonra aktığı için Fanı devreye sokmuyor ve hararet yapıyor. Yani fan termiği özünde burada fanı harekete geçiren eleman. Onu değiştirdik. Radyatörün davlumbazı var. Bütün demeyeyim de çoğu E39'unki ilanlardaki kırıktır. Kozmetik olarak güzel gözüksün diye onu değiştirdim. 4 disk 4 balatası, 4 tane fren fişi ki fren fişleri de kopuktu aracın. Yani balatası bitse uyarı vermeyecekti araba. Balata uyarısı burada vermeyecekti. Bunlarla birlikte Ocak ayında 14.000 lira gibi bir rakam onu ödedim. Daha sonra Şubat ayında geldiğinde araç bir gitmeme problemi vardı. Yani 520 hantaldır evet ama araba gitmediğini size hissettiriyordu. Sanki bir şey boğazını sıkıyor gibiydi böyle. Onun için de Kadosan Sanayi'de 3 el otogaz var. Oraya gittim. LPG ayarları bozuktur dedim. Gittiğimde de yanılmadım. LPG ayarları da bozuktu. Üstüne üstün her 300 saatte bir değişmesi gereken LPG filtresi de değişmemişti. 300 saate değişmesi gereken LPG filtresi tamı tamına 880 saattir üstündeydi. Onları değiştirdim. Ve hani eskaza orada konuşurken ya dedik ki bu enjektörler motorun üstünde hoş durmuyor. Bunları alta alalım mı diye düşündük. O sırada da oranın işletmenin sahibi geldi. Ya dedi ki sen oraya geç önce dedi patlayacaksın dedim. Niye abi? Dedi ki senin LPG tesisatın şu an riskli. Asıl olması gereken materyalden kullanılmamış, güvenli değil dedi. O gün arkadan yani depodan ki simit tank var bende. Atiker Gold kullanıyorum. Tanktan regülatöre kadar olan bütün tesisat borusu değişti. Aynı şekilde LPG dolum ağzını da değiştirdim. Benimki depodaydı. Yine depoda ama LPG'nin dolum ağzı değişti. Çünkü kaçak vardı ve hani dedim ki sızdırmazlığımız tam olsun, 10 numara olsun, hiçbir şekilde kaçırmasın. Hani Allah korusun biri sigara içer, bir patlama olur. Ondan dolayı değiştirelim dedik. Onlara da o gün Şubat 2023'te 2500 lira para harcamıştım. Onun dışında kozmetik işleri vardı. Ön iki kapı fitili uzun yoldayken, daha doğrusu otobana girdiğinizde rüzgar sesi alıyordu. Bunun da sebebi 23 yıllık bir otomobil olmasına rağmen ilk kadife fitilleri vardı üstünde ve yırtılmışlardı. Artık kullanılmayacak durumdalardı. Yani yapıştırılmış, yırtılmış, yapıştırılmış ses geliyordu. Bunları da yine kadife, orijinali ne Borusan hatırlıyorum 10.000 lira gibi bir fiyat istemişti. Ben OM ya da OE'ydi. Kadifeydi, yine böyle kaliteliydi. Kadife fitil aldım. Ön kapılara 3500 lira işçilik dahil. İşçiliğini de Umut Özworks'te yapmıştım. BMW'ciler bilir. Umut abi kendisi yapmıştı.
Onun dışında burada bir Android teyip vardı. Bunu iptal ettim çünkü hiçbir işe yaramıyordu ve çirkin gözüküyordu. Aracın ambiyansını bozuyordu. Şu çerçeveye sadece para ödedim. Yanılmıyorsam 250 lira gibi bir ücreti vardı. Buradaki bardaklıklar bende kırıktı maalesef ki. Bunları değiştim. Bunlar da orijinali 6000 liraydı. Ben 600 liraya Ankara'da yan sanayi buldum. Çünkü orijinale o kadar para vermeye hiç gerek yok. Onun dışında yine aynı şekilde şu klima tuşlarının bazıları kırılmıştı. Bunları set halinde satıyordu BMW depo. Ben set almadım. Tane hesabı orijinal aldım. Onlar da 50-60 lira gibi ücretlerdi. Arkadaki bardaklık, ortadaki bardaklık kırılmıştı. Bardaklık sordum, bulamadım. Sonra orijinal ceplik denk geldi. Orijinal ceplik aldım. O da şaka gibi bir fiyat. 300-350 lira gibi bir fiyatı olması lazım. Onu da öyle bir para verdim. Böyle hatırlamaya çalışıyorum yine nelere para verdim diye. Taksici durdu. Ki çok 10 numara yere durmuş. Onun dışında hatırlamaya çalışıyorum. Bakım olarak, mekanik olarak çok motor zaten iyi durumdaydı. Yani motor Nisan'da bir yağ bakımı yaptım. Geldiğinde de bir yağ bakımı yok, geldiğinde yapmadım. Nisan'da yaptım. Nisan'da yaptığım yağ bakımında 4500 lira tuttu. 6,75 litre. Yani kaba hesapla 6700 mililitre yağ aldı. Castrol 1040 kullandım. Benden önceki sahibi 530 kullanıyordu. İnce yağydı. Ben kalın yağ kullandım. <clears throat> 1040 kullandım. 1040 yağ kullandım. Bujilerini NGK olarak değiştirdim. Çok şükür bujilerinde herhangi bir yağlanma yoktu. Bu yaşın getirdiği bir bujilerde yağlanma olur diye düşünmüştüm. Çok şükür ki bir yağlanması yoktu. Ona da 4500 lira gibi para ödedim. Sileceklerimi de değiştirmiştim o zaman. Yine kaliteli Alman yan sanayi kullanmıştım. 500 liraya yine yan sanayi, orijinal böbrek denk gelmedi maalesef ki. Ve açıkçası hani ne bileyim o zaman ucuza kaçmak istedim. 500 liraya böbrek aldım. Onun fiyatı o kadardı, 500 liraydı. İncik boncuk çok şey yapmışımdır, aklımda değil. Cam filmleri vardı, poşet cam filmleri. Onları söktüm. Bir tek arkadakini sökemedim. O da makam perdemin dişlisi sıyırdı. Motor çalışıyor, dişlisi sıyırıyor. Perdeyi toplamıyor. Ondan dolayı arka cama müdahalede bulunamadım. O yüzden arka cam hariç bütün filmlerini söktürdüm. Çok da güzel oldu çünkü derilerim orijinaldi. Yani yırtık pırtık yoktu.
Öyle kalmasını tercih ettim. Yine düşünüyorum böyle ne yaptım ne ettim diye. Geri geri giderken aklıma geldi. Park sensörleri. Ben aldıktan kısa bir süre sonra açılır kapanır bariyere dokundum. Park sensörlerinin biri gitti. Yan sanayi aldım 250 liraya. Orijinaline uğraşmadım bulmaya. Yan sanayi aldım. Taktım, çalıştı. Güzel bir problem yoktu. Daha sonra bir park sensörüm daha arıza yaptı. Bu sefer orijinal alayım. Daha doğrusu düşündüm ki yan sanayi olan yine arıza yaptı. Bu sefer orijinal alayım dedim. Orijinali de 650 ya da 700 lira gibi bir ücret ödedim ona da. Kaput keçesi almıştım BMW depodan. İnce bir keçe. Hiç yoktu keçe. Kaput keçem hiç yoktu. İnceden bir keçesi olsun dedim. 200 lira da ona para verdim diye hatırlıyorum. Güneşliğin şu klipsi kırılmıştı. BMW depodan yine 60 lira gibi bir ücrete onu aldım. Parça bulunurluğu konusuna gelince de bazıları yazıyor. Hocam bulamıyorum, abi bulamıyorum, kardeşim bulamıyorum. Her dilden söyleyen vardı. Onu da şöyle söyleyeyim. Facebook'ta E39 grupları var. İnsanın aklına hayaline gelmeyecek arızalar, parçalar çıkıyor. BMW'nin Facebook gruplarında, E39 gruplarında bulabilirsiniz o parçaları. BMW depoda yine bulabilirsiniz. Ben Kocaeli'de yaşıyorum, Gebze'de. Burada BMW Münih var. Sahibinden direkt BMW Münih yazın, o adam çıkıyor. O da onda da bulabiliyorum. İstanbul içi gene bulunuyor. Anadolu'da evet maalesef bulunmuyor parçaları. Çünkü bu otomobiller genelinde Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük şehirlerin etrafında hala dolaşıyor. Anadolu'ya pek gitmediler. Konya'da yine aynı şekilde bu illere alınabilir. Bu arada Konya'dan araba alınır mı? Hani bilhassa E39 alınır mı? Tercih. Ben çok güzel E39'lar da Konya'da gördüm ama genelinde kötü oluyor maalesef Konya'dakiler. Ankara deyince Ankara'da yaşayanlar, ki Ankara'da E39 kullanan çok tanıdığım var. Çok şanslılar. İnanılmaz parçalar bulunabiliyor. Retrofit işler, işte cruise olmayan cruise yaptırabiliyor, ne bileyim. Şu teybin bile BMW'nin orijinal double teybi var. Hani onun tesisatını çekmeyi bilen adamlar bile var Ankara'da. Bulunuyor parçası. Parçadan yana bir sıkıntınız yok. Gövde parçaları da bulunuyor. Benim hiç gövdeyle işim olmadı. Ama gövde parçaları da halen bulunabiliyor. Yine böyle düşünüyorum. Yine böyle düşünüyorum hani ne olabilir, ne edebilirim diye. Pek gelmiyor. Bir tur daha atalım böyle.
Ya mesela en basiti direksiyon. Bendeki 2000 model 98 ve öncesinde, klima bayağı buz etti. 98 ve öncesinde airbag'in şu tarafı, şu an güneş vuruyor görünmüyor büyük ihtimal ama airbag'in şu kısmı içe göçüyor. İçe göçtüğü için de bu direksiyonun hani ucuz 4 kol direksiyon 2000 liraya falan bulabiliyorsunuz zembereğiyle, airbag ile. Ben M-Double direksiyon bakmıştım. Onlar da 4500 lira, 3000 liradan başlıyor. Kondisyonuna, deri isteyip istememesine göre değişiyor. 6500 liraya kadar gidiyor. Çatal var ayrıyetten. Bir de M direksiyon var. Çatalın ortası boş olur. Boşluklu olur. M direksiyonda olmuyor. Onların fiyatları o şekilde. Yine böyle düşünüyorum parça olarak, fiyat olarak hani çok öyle ahım şahım pahalı değil. Çok da ucuz değil. Şunu da söyleyeyim. Bütün paranızla E39, daha doğrusu hiçbir BMW almayın. Mutlaka diyelim 500 bin lira bandında 500 liranız var. 450 bandında araba alın. 50 bin liranız her türlü kenarda kalsın. Yoksa bu arabaları yürütemezsiniz. Yani sanayide kalır, paranız olmaz. Arabadan soğursunuz, lanet olsun. Hani klasik BMW'de derler, bir alırken bir satarken sevinirsin. O moda girersiniz, hiç gerek yok. Yani bütçenizin tamamıyla araba almayın kesinlikle. Hani şunu düşünün, bu otomobil 23 yaşında. Dile kolay benimki 267 bini deviriyor şu anda. Yaşa bağlı çok eskimeler var. Mesela kadife kapı fitilleri bunun en büyük örneği. Yaşa bağlı çok deformeleri var. Mesela şu klips de öyleydi. Bir gün ansızın artık sıcak soğuk güneş göre göre çatlamış. Böyle hafif bir zorlayayım dedim, çat diye kırıldı. Bu gibi eskimeler olacaktır. Ha bu değil ki BMW kalitesiz bir arabadır. Hani bu anlama gelmez. Aksine BMW sağlam bir otomobildir. Hala eski Yugoslavya, Orta Asya'da, Kazakistan'da, Türkmenistan'da, ne bileyim Azerbaycan'da, Rusya'da E34, E34, 39 kullanılıyor. Çünkü altyapısı sağlam. Hele hele 34'ün altyapısı çok daha sağlam. Kolay bozulan otomobiller değil ama kozmetik olarak maalesef ki evet dökülmeleri var. Bunun rakibi 210'da da öyle. Tuşlarda oluyor, direksiyonda oluyor. Ha şunu da söyleyeyim. Alacaksanız oynanmamışını alın. Çünkü gerçekten hani benim otomobilim naçizane orijinal kalmış bir otomobildi. Çok fazla ellenmemişti. Ne bileyim Angel göz, Angel fardır, işte büyük double tape'tir. Saçma sapan koltuk ayak altı aydınlatmasıdır. Yani tesisatı kesip biçilmiş değildi. Bu da avantaj. Çünkü şöyle söyleyeyim, ne kadar az kurcalanırsa, ne kadar az ustanın eline geçerse otomobiller o kadar şey kalıyor, diri kalıyor. Uğraş çıkarmıyor. Mesela ben aldığım zaman, şimdi aklıma geldi, farlarda çakmalı vardı uzunlarda. Bu da arızaya sebebiyet veriyordu.
Yani her böyle kontağı açtığınız zaman burada 4 tane uyarı veriyordu. Parklar, işte uzun far, kısa far, bütün hataları veriyordu. Ben orijinale çevirdim. Benimkinde xenon var. Kendi kısa farları xenonlu. Yani kısa dediğim ana farları xenonlu. Bir beyni var. Yukarı aşağı hareket ettiriyor. Çok bir dönemine göre çok iyi ama günümüze göre basit geliyor. Kısalarda halojene döndüm. Parkları da sinyallerden tekrardan kısaları aldım. Bütün hataları silindi. Benim dashboard'um bilmiyorum gözüküyor mudur? Hiçbir arızası yoktur. Check kontrol da o şekilde. Tarihi, saati hepsi çalışıyor. Başka söyleyebileceğim otomobilde bu otomobilin derisi hassas, iki tip derisi var bunun. Bir suni deri galiba. İlanlarda görüyorum. Hiç eskime olmuyor. Tipi de farklı zaten. Benim koltuklarla farklı. Bunlar hakiki deri. Güneş görmemeleri lazım. Temiz kullanılmaları lazım. Deri bakımı ucuz deri malzemeleriyle temizlenmemesi lazım. Ben Michelin ve Turtle Wax'ın deri temizleyicilerini kullanıyordum. Ki derinin üstündeki o en basit kot maviliğini bile alıyor. Deri nefes alıp verebiliyor ve bu şekilde kuruyup çatlamıyordu. Deri bakımına çok önem göstermeniz gerekiyor. Elektrik aksamında ucuza kaçmayın veya bilmediğiniz, tanınmamış ustalarda işler yaptırmayın. Araştırın. Bu otomobillerin yanılmıyorsam çok fazla konfor beyni var. Koltuğun altında farın konfor beyni mesela koltuk altında mıydı? Öyle bir şeydi. Koltuğun altındaydı. Çok fazla konfor beyni var. Elektronik müdahalelerde işinin ehli E39'u bilen usta olması lazım. Yani bir örnek veriyorum, Fiat Egea, ne bileyim Opel Astra, bunlar gibi değil. BMW ustalarına götürmeniz gerekiyor. Benim yaşadığım problemler oldu mu? Alarm problemi oldu. Sen gel geç. Yaşadığım alarm problemi oldu. O da şu şekil: kaputun teline bir kaput alarmına bir tel bağlamışlar. Ondan dolayı park ediyorum, kilitliyorum, eve gidiyorum. Balkondan bakıyorum, dörtlü yanıyordu. Kaputudaki teli sökünce alarmda, kaput alarmda oturdu yerine. Onun dışında böyle yaşadığım komik arızalar var mı? Yok. Yani millette şöyle arızalar oluyor. Kornaya bastığınız zaman airbag lambası yanıyor diyenler oluyordu o Facebook gruplarında. Bunlar çok ellenmiş otomobillerde oluyor. Parça fiyatlarından bahsettik. Yaşadığım arızalardan bahsettim. Jant lastik ölçülerine geleceğim. Arkadaşlar buna yan sanayi, daha doğrusu çakma, replika jant takmayın. Konforunu acayip baltalıyor. Sırf görünüş uğruna yapmayın. Kalitesiz lastik kullanmayın. Bu otomobilde ASC var. Bakın ASC var, ESP yok. Yani herhangi bir kayma durumunda sadece teker fazla döndüğü zaman şey yapıyor.
Dönen tekere frenleme yapıyor. O kadar. ESP yok yani. Sizi şeyde tutmuyor. Öyle bir özelliği yok. Ona göre lastik jant seçin. Çin malı lastik kullanmayın. Söyleyebileceğim başka yağ bakımlarını LPG kullanıyorsanız ki ben kullanıyorum. 7000'de 8000'de yapın. Bunlar önemli. Çünkü bu motorlar LPG kullanımı yılın getirdiği yaşın getirdiği eskimeye bağlı olarak yağ yakıyor. Çok şükür benimki yağ yakmıyor. Eksiltme de yok. Bujilerinde de gördük bunu. Kuru çıktılar. LPG bakımını biraz öne çekin. E39 alınırken mutlaka bakılması gereken ilk şey sahibi, sonra kondisyonu, sonra bakımı. Aldıktan sonra da ilk iş soğutma sistemine fan termiğine bakın. Şu yaz günlerinde otomobili soğutan fan, yani ucuza kaçmayın onda mesela. Fanın sesi geldi. Şu an fan mesela soğutuyor arabayı. Çünkü dışarısı 33 derece, klima açık 16'da. Bunlara dikkat edin. Kondisyona dikkat edin. Dediğim gibi sahibine bakın. <laughs> Yani sahibi zaten çoğu şeyi belli ediyor. Onun dışında da hani yine aklıma geldi. Mesela benim şuradan ufacık çatlağı var. Şu kahverengidir ki bej renk diye de geçiyor. Ender bulunur. Maalesef ben de çok aradım ama buldum parçalarını. 1000 lira, 1500 lira. İşte vites topuzu 300 lira. Ne bileyim şu maun 750 lira. Komple trimin seti 1200 lira arkalar dahil. Fiyatları bu şekilde. Dediğim gibi parça bulamıyorsanız da Facebook gruplarına bakın. Bir de sahibinden aratın. Hiç beklemediğiniz yerlerden çıkabiliyor parçalar. İnanın. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yine kafanıza takılanlar olursa yorumlara yazarsınız, cevaplarım. Kalın sağlıcakla.